Selamlar sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bilgisayara YouTube nasıl indirilir bunu göstereceğim. Arkadaşlar kusura bakmayın, iki haftadır video atamıyorum. Bunun için hepinizden de özür diliyorum. İşim vardı, atamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ben Instagram, DLive, E B A bunları indirdim, yani oluyor. Yani gerçek. Şimdi arkadaşlar öncelikle Google Chrome'a giriyoruz. Girelim. Sonra YouTube'a giriyoruz. Sonra arkadaşlar sağ taraftan üst nok-, üst üç noktadan aşağı inip diğer araçlar ve kısa yol oluştur diyoruz. Ve pencere olarak aç tikini işaretliyoruz ve oluştur diyoruz. Sonra buradan çıkıyoruz. Chrome'dan da çıkıyoruz. Ve gördüğünüz üzere masa üstüne YouTube gelmiş oluyor. Ve buna sağ tık yapıp aç diyoruz. Normal bir şekilde açsanız da olur. Fark etmiyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar YouTube yüklenmiş bir şekilde geliyor. Buradan F on bir yaparak tam ekran yapabiliyorsunuz. Şöyle. Aynen bu şekilde tam ekran yapabiliyorsunuz. Yani bu şekilde iniyor arkadaşlar YouTube. Bir iki haftadır video atamadığım için de sizlerden özür diliyorum. Kusura bakmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Instagram'ımı da takip etmeyi unutmayın. Şurada hemen yan tarafta çıkar. Seviliyorsunuz. Bay bay.